Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump yönetimiyle medya arasındaki sözlü gerginlik pratiğe döküldü. Beyaz Saray'da yapılan günlük basın toplantısına bazı basın mensupları alınmadı. C N N, The New York Times, Politico, The Los Angeles Times ve BuzzFeed'in muhabirleri toplantı öncesinde salondan dışarı çıkarıldı. Kameraların da sokulmadığı kapalı kapılar ardında yapılan basın toplantısında Trump'ın yasadışı göçmenlere yönelik planları ile ilgili bilgiler verildi. Toplantıya katılmalarına izin verilenlerden bazıları meslektaşlarına yapılan bu davranışı protesto ederek salonu terk etti. Diğerleri ise toplantının ses kayıtlarını içeri alınmayan muhabirlerle paylaştı. Duruma ilk tepki gösteren The New York Times'ın editörü, farklı iktidarları takip ettiğimiz gazetecilik tarihimizde böyle bir olay daha önce hiç yaşanmadı dedi.
Good afternoon, everyone.
Beyaz Saray basın sözcüsü Spicer, bazı muhabirlerin neden toplantıya dahil edilmediğiyle ilgili bir açıklama yapmadı.
Has been very, very clear. He is national security advisor.
Medyanın Amerikan halkının düşmanı olduğunu söyleyen Donald Trump, bazı yayın organlarının sahte haber ürettiği suçlamasını dilinden düşürmüyor.
Whatever